Ben Fatma Duman, Seracılar Restoran'ın işletmecisiyim. Ee, doğal bir ortamda, e, doğal ürünlerle e, hizmet sunmayı düşünüyoruz annemle beraber. Kendi yetiştirdiğimiz e, seramızda olan sera, salatalık, domates, biber, kışın marul, tere türüyle doğal olan misafirlerimize hizmet vermeyi düşünüyoruz. Burası yeşillik içerisinde doğal bir ortamda, şehir merkezine, Kuzey Kent'e beş kilometre yakınlıkta, herkesin rahatça, kolayca ulaşılabileceği bir yerdeyiz. Kahvaltımız var, tuzla tavuğumuz var, etli ekmeğimiz, saçta, fırında pide yapıyoruz. Değişik yemeklerimizle, günün menüsü, farklı menülerle hizmet vermeye çalışıyoruz. İçli köftemiz, patlıcan dolması, bu çeşit yemeklerle hizmet vermeye çalışıyoruz. Burada ürettiğimiz ekşi mayalı köy ekmeğimiz, doğal köy ekmeğimiz, buraya gelen misafirlerimize ikramda bulunup şehir merkezinde satış noktaları olan, olan yerlerimize de ulaştırıyoruz. Özel menümüz olan tuzla tavuğu dört saat önceden e, sipariş verilirse e, daha rahat bir şekilde hazırlamış oluyoruz. Toplu yemekler, nişan, düğün, e, kına merasimi yapabiliyoruz. Okul vedaları, e, altın günleri, e, düğün yemekleri, tablot yemek hizmetimizde evet e, veriyoruz. Bütün halkımızı Seracılar Restoran'ta bekleriz. İnşallah bizden memnun kalırlar. Ee, bu şekilde hizmet etmeyi düşünüyoruz.